Sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kartlarımızı yorumlayacağız. Ama tarot kartlarına geçmeden önce işaret kartlarından bir tane sizin niyetinize çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım kartlarımızın sizlere mesajları neler? Kutlama. Hayatını kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Evet, bu güzel mesajımız sizler için de sevgili kovalar ve şimdi tarot kartlarımıza geçelim. Bakalım tarot kartlarımız bizlere kova burçları için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak, aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili kovalar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kılıç onlusu, kupa yedilisi, kupa kralı, şeytan kartı ve büyücü kartı. Şimdi kamerayı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de net görün kartları. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir durum var. E, kendinizi yalnız hissettiren, bir korku, endişeye neden olan, ama diyor ki kılıç onlusu, bu duruma neden, e, bu duygu durumuna neden olan her neyse bitiyor diyor. Ve sancılı bir bitiş arkadaşlar. Bakın bir bırakıp gitme durumu olabilir. Duygusal olarak kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Bir hani korku içerisindesiniz. Bu dönemde de duygusal tarafınız daha ağır basıyor diyor Kupa Kralı. Yani yaşadığınız en ufak bir şeyde bile çok fazla etkilendiğinizi, bunu çok fazla içselleştirdiğinizi söylüyor kartlarımız bizlere. Ama bu durum her neyse arkadaşlar bitecek ve büyücü kartı. Kendi değerinizi anlama, motivasyonunuzun yükselmesi, enerjinizin yükselmesi ve hayatınız için bir şeyleri bitirip kesin kararlar alıp yeni bir sayfa açma arkadaşlar. Bir bitiş, aynı zamanda bu bitişle beraber yeni bir başlangıç yapacaksınız bir durumla ilgili sevgili kova burçları. Bakalım. Tılsım sekizlisi, kupa beşlisi, kupa altılısı, tılsım şövalyesi ve kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar böyle bir e, şimdiki kartlarda da öyle bir enerji vardı. Böyle bu dönemde bir içe önem, içe dönme, kaygı, endişe ruh hali hakim sizde.
Şimdi çalışan kova burçları, bakın bir sorun var uğraştığınız ve siz bir kişiden bir destek alacaksınız arkadaşlar bu dönemde. Evet, tam her şey yolunda gidiyor derken bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Bir kadından da destek alacaksınız ve bu kadın arkadaşlar e, sizden yaşça büyük bir kadın ve hani orada pozisyon olarak da sizden daha yüksekte biri. Ve Tılsım Şövalyesi diyor ki geciken bir hak edişiniz var. Bakın belki de moralinizi bozan, uğraştığınız sorun bazı kişi veya kişilerin sizin bir hakkınızı e, gasp etmedir. Ya da işte sizi sürekli o ortamda düşürmeye çalışmasıdır. Bir enerjinizin e, tüketmeleridir. Yani yaptıkları, söyledikleri, hani bakışları bile arkadaşlar, bazı insanların bakışları bile insanın enerjisini düşürmeye yetiyor. Öyle bir ruh hali içerisinde, öyle bir durumla uğraşacaksınız ve bu durum kaygı, endişe veriyor size arkadaşlar. Hani e, ben kaybeder miyim? Hak ettiğimi alam, e, alabilir miyim? Sürekli böyle bir sorgu ve kaygı, endişe içerisindesiniz. Ama diyor ki Tılsım üçlüsü, bakın. Tılsım şövalyesi geciken bir hakkı temsil eder. Geciken bir hak edişi temsil eder arkadaşlar. Kaygı, endişe, ama tılsım üçlüsü diyor ki o terfi, zam, hak ediş, saygınlık her neyse beklediğiniz o olacak arkadaşlar. Bu korkularınız ve bazı kişi veya kişilerin uğraşlarının boşa gittiğini göreceksiniz. Bir çay almak istiyorum, bir yudum. Şimdi İmparator kartı, Tılsım Prensi, Tılsım Kraliçesi, Mahkeme kartı ve Kader Çarkı. Şimdi arkadaşlar bir kararlılık var, bir öz denetim, öz irade oluşturacaksınız. Kesin kararlar ve oluşturacağınız bir düzen var. Bakın bir e, hayalinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz diyor Tılsım Prensi. Bir hayaliniz, bir dileğiniz bu dönemde gerçekleşecek. Ama diyor ki mahkeme kartı. Evet, bazı şeylerde şansı yakalayacaksınız, fırsatlarınız var ama bu e, gerçekleştireceğiniz hayaliniz bir iş, proje, bir e, bir yere başvurmuşsunuzdur arkadaşlar. Onun haberini alı, olabilirsiniz. Yani bir hayaliniz, bir dileğiniz gerçek olacak. Ama bu süreçte de arkadaşlar bazı konularda bilinçlenmeniz, farkındalığa ulaşmanız gerektiğini söylüyor mahkeme kartı. Aynı zamanda bir içsel hesaplaşma yapacaksınız arkadaşlar. Belki de hani bu süreçte çok hata yapmışsınızdır ya da bu duruma gelmenizin nedeni işte e, nasıl söylesem, tamam ben bu hata yaptım, ben kendimi bu duruma getirdim, bu hata yaptım, bu sorunla karşılaştım, bu kaybı yaşadım ama hatalarımı telafi edeceğim. O kaybettiğim düzeni, kontrolü yeniden ele alacağım diyeceksiniz arkadaşlar. Bir hayaliniz, bir dileğiniz, bakın bu bir iş olabilir, iş fikri olabilir, bir sınav olabilir, bir proje olabilir. Her neyse arkadaşlar o gerçekleşecek. Ve bir minnet duyma, şükretme durumu.
Aynı zamanda yaşayacağınız bu durum kadersel bir çizgi. Yani hayatınızın e, dönüm noktalarından biri diyor kader çarkı bizlere. Ve bunu yaşarken de arkadaşlar bazı şeylerde bilinçlenmeniz, farkındalığa ulaşmanız gerektiğini söylüyor mahkeme kartı bizlere, sizler için. Güç kartı, Tılsım Kralı, Aziz kartı, Değnek Kraliçesi ve Kılıç üçlüsü. Arkadaşlar kılıçlar sizi temsil ediyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Değnek dörtlüsü, kupa ikilisi, kılıç dörtlüsü, kılıç ikilisi ve değnek sekizlisi. Şimdi sevgili kova burçları, bir gözyaşı döktünüz veya dökeceksiniz. Ama bu durum her neyse arkadaşlar, yani ihanet, arkadan iş çevirme, yalan dolan her neyse arkadaşlar, bununla ilgili güzel gelişmeleriniz var. Bakın bu bir özür olabilir. Size yapılan haksızlığın karşılığını aldıklarını, gördüklerini duyduğunuzda yaşayacağınız bir mutluluk olabilir. Ve bazı şeylerin kontrolünü kaybettiniz. Bakın az önceki kartlarımda dedim ki bir şeylerin kontrolünü kaybetmişsiniz, bir şeylerde hata yaşamışsınız, sorun e, görmüşsünüz, zarar görmüşsünüz maddi ve manevi ve bunun bilincine varıp bazı şeylerin kontrolünü ele alacağınızı söyledim. Güç kartı diyor ki bir içsel hesaplaşma yapacaksınız. Yani yaşadıklarınızdaki kendi e, hatalarınızı da görmeniz gerekiyor. Ve bunu yaptığınız takdirde güzel bir içsel huzur, bir enerji değişimi yaşayacaksınız arkadaşlar. Çünkü dedim ki size böyle bir kaygı, endişe, ruh hali hakim size. Bunun nedeni ise sürekli yaşadıklarınızda başkalarını suçlamanız, kendi sorumluluklarını almamanız ve tılsım kralı üzerine kupaların ikilisi. Bakın bir hayaliniz gerçek oluyor demiştim sizlere. Bir ortaklık iş kurma görünüyor arkadaşlar sizlere. Ve güçlü bir ortaklık bu. Kazancı da çok güzel olacak bir şekilde. Çünkü tılsımların kralını verdi arkadaşlar. Aziz kartı üzerine değin, e, kılıçların dörtlüsü. Bir gözyaşı döktünüz veya dökeceksiniz demiştim. Ve bunun için de çok dua ediyorsunuz arkadaşlar. Hani bana dökülen, e, döktürülen gözyaşları karşılığını bulsun. Bana yapılan haksızlıklar onların yanında kar kalmasın. Hep böyle bir dua içerisiniz. Ve dualarınız kabul oluyor. Bakın gelişmeler var. Hem de güzel gelişmeler. Değnekleriniz tomurcuklanmış arkadaşlar. Ve çok hızlı, e, yakın bir süreçte de olacak bu. Çünkü değnekler kısa süreleri ifade ederler. Değnek kraliçesi üzerine kılıç ikilisi arkadaşlar. Sabırsızlandınız, aynı zamanda İçten içe ikilemlerde kaldığınız bir durum var. Mantığınız ve duygularınız arasında bir durum yaşıyorsunuz. Belki de bu döktüğünüz veya dökeceğiniz gözyaşıyla ilgilidir arkadaşlar. Bir ikilemle, bir sabırsızlık enerjisi. Hani bir an önce her şey bitsin. Bir an önce olan olsun, karşılığını bulsunlar. Bana yaptıkları kar kalmasın. Sürekli onları düşünmeyin. Çünkü sürekli bir düşünce hali içerisindesiniz. Bir karamsarlık ve bir enerji düşüklüğünüz var arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili kova burçları, aklınızdaki kişiye niyetten beş tane kart çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Size karşı duyguları neler? Gündeminde neler var? Tılsım beşlisi, tılsım altılısı, kupa kraliçesi, aşıklar kartı ve tılsım dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle uyumlu bir ilişkiniz varmış diyor aşıklar kartı bizlere. Ve bu kişi sizinle kendisi bir denge halinde göre bir uyum içerisinde aranızdaki tutkuyu, enerjiyi, enerjinin farkında ve duygusal olarak size karşı bir şeyler olsa da bu kişi de arkadaşlar diyor ki bu kişi, aklınızdaki kişi, benim önceliğim var. Benim halletmem gereken maddi problemlerim var, iş problemlerim var. Ve bu e, aklınızdaki kişi arkadaşlar bu probleminden bir kişiden alacağı destekle kurtulacak. Ama bu süreçte önceliği siz değilsiniz diyor kartlarımız bizlere. Önceliği bu kişinin hayatında yaşadığı maddi ya da iş sorunları ve bu kişi bir kaybetme korkusu içerisinde. Ya mal varlığını ya da işini arkadaşlar. Ama gündeminde işi var ya da maddi olarak yaşadığı bir zorluk var. Ama duygusal olarak da size karşı bir şey var, bir şeyler var. Çünkü hem sizinle bir uyum içerisinde olduğunu düşünüyor, hissediyor aranızdaki tutkunun farkında. Hem de diyor ki bu kişiye karşı duygularım var ama doğru zaman değil. Evet sevgili kova burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.